Selamlar dostlarım, ben Enes, hepiniz yeni bir Zula videona hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar oyuna gelen özel teklifi aldık şu an. Sevgililer günü özel teklif var şu an ve bunu da bir arkadaşımız aldı ve ben de videoda sizler için açıyorum. Ona da buradan çok çok teşekkür ederim. Şöyle bir hemen girelim, görmüş olduğunuz gibi şöyle bir sürü deste var şu an. Bunları açacağız ve ayrıyetten şöyle özelleştire girersek o özel teklif aldığınızda Sevgililer Günü deseni de veriyor. Ona da bir bakacağım şuradan hemen. Kar 98'e geldik ve Kar 98'de Sevgililer Günü deseni böyle. Aslında bayağı da güzel. Bakayım şöyle. Bence güzel alınır bence. Bana göre siz beğendiğinizi bilmiyorum. Ama beğendiyseniz yorumlarda da yazın. Şöyle ben bu desteleri açacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ve videoda like atmayı unutmayın. Şöyle bir ilk başta alttan başlıyorum ben. Şöyle bir şunları bir açacağım yine her zamanki gibi ve dün attığım videoda da hesap dizme videosuydu. Onda da aynı desteleri açtık. Bakalım bugün neler çıkartabileceğiz. Şöyle bir zaten bu kuantumlardan güzel silahlara gelmez diye düşünüyorum ama yukarılarda gelir. FNF'a geldim. Yine biraz idare eder. Şöyle bir açtık. AWP geldi. Baya güzel ve DSR çukur desen geldi. Cidden başlar başlamaz güzel bir silah kuantum çıkardık. Kırıkkale geldi. Bunu da geçiyorum. O sonda iki efsane ver, Deagle'a verdi. Hep Deagle'a veriyor bak. Dün attığım videoyu izlediyseniz onda da Deagle'a vermişti. Bunda da Deagle'a verdi. Şu tüm efsane AWP destesi bu neden yukarıda acaba? Şöyle ben hemen bakayım. FNFL Pro'dan zaten bildiğiniz üzere kötüden iyiye gidiyorum. O yüzden bir FNFL'ı açtım. Şöyle bir tane daha açıyorum. Şöyle bir açtım, ne geldi? Oo, Türkiye desen geldi bak. Türkiye desen gelmesi iyi oldu. Türkiye desen cidden güzel. Ve şöyle yukarı çıktığımda AWP var burada. Ve M93'den devam edelim. O çukur desen geldi. Güzel. Şöyle ben bir açıyorum hızlı hızlı. Yani bunlar kötü değil ama çok da iyi değil tabii. Efsane olduğu için, yani en iyiler destansı olduğu için şu an bundan çok tepki veremiyorum. O yüzden şöyle bir devam ediyoruz.
Desen filan o bak her silaha şu zehir refleks geldi galiba. Çünkü her açtığımda hep zehir refleks geliyor. Şöyle bunu da açtığımız zaman neyse sıkıntı yok. Şöyle MPT'den devam ediyorum. Yine tekrardan söylüyorum, Kar 98'i sevdiğim için ve Kar 98 oynadığım için Kar 98 sonda açacağım ama yine zehir refleks verdi burada. O artık alıştık artık onu vermesine. Baştan alıştık. Şöyle bakıyorum ne verdi? Mekatronik desen verdi. Şöyle AWP ile devam edeceğim. Cidden bu desenler baya güzel. Yani bir silah böyle felaket diziyorsunuz ve zehir desen Vendetta susturucu geldi. Şöyle bir açıyorum. Şöyle bir açtığımıza göre köpek balığı desen geldi. Oo, bir dakika. AWP'mize girdik. AWP'de yine sevgililer günü deseni var. Uf, baya yakışıyor ya. Harbiden baya yakışıyor. Ve şurada biz ne çıkardık? Bunun susturucusu varmış. Köpek balığı çıkardık. Bir de üstüne köpek balığı deseni çıkardık. Bak harbiden ikisini birden çıkardık var ya, şu an mükemmel oldu. Şöyle bir sunucu 39'a girdim. Sunucu 39'da OK3'ten devam ediyorum. Bakalım neler çıkartabileceğiz. Uuu, Kehribar desen güzel. Bak şu an Olga güzel şey çıkardık. Zaten efsanelerde desen önemli. Şöyle bir Kar 98'e geldik. Haydi bakalım Kar 98'e neler çıkartabileceğiz. O iki tane Vendetta susturucu çıkardık ve korsan desen. Şöyle sonuncuyu da açtım. Ve bundan da şimdi geldik en iyilerine ve alttan video like atmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyorum. Şöyle tüm destansı FNFL Pro'yu açıyorum, haydi. Aga şu destansı var ya, yeşil olduğu için çok güzel gözüküyor. İki tane aynısından verdi. Bak bu iki tane aynısından vermesi cidden çok kötü. Farklı farklı versek güzel derken transform desen transform refleks çıkardık. Kuantum çıkaramadık. Şimdi M468'den devam edeceğim. Tabi bu arkadaşımıza da destek bırakacağım. Çünkü o kendisi aldığı için o da atsın. O da atsın. Şöyle bir M468'den devam ediyorum. Ben bir tane bir tane açayım. Şöyle geldi. Galaktik desen ve galaktik refleks geldi. Güzel. Bak ikisinin gelmesi uyumlu oluyor. Güzel oluyor. M468'i açtık şöyle bir kez daha. Ne geldi? Haydi bir kuantum. Oo, transform kırmızı desen geldi. Bugün şanssız günümüzde miyiz ya? Bilmiyorum da kuantum çıkaramıyoruz şu an. Bak başta güzel başladık ama sonra doğru kötü mü gidiyoruz? Şu an emin değilim. Şöyle bir M93 şeyi açtım. Haydi bir kuantum. Transform desen ve Terminator desen geldi. Sunucu değiştirin bence bu sunucuda. Uğursuz bir sunucuya girdik galiba. Şöyle bunu da açtım hemen.
O bak. Aga bak harbiden Transform Reflex geldi. Şu an cidden kötüyüz. O yüzden ben şu açtığım destelerden ikisini değil de bir tane bir tane açacağım ve 4 tane de bu hesabın sahibine bırakacağım. Ona da tekrardan teşekkür ederim bu hesabı verdiği için. Şöyle bir MPT'den değil AWP'den devam ediyorum. AWP'de zaten kuantum var ama güzel özelleştirme. Bak şu an galaktik desen ve transform kırmızı desen çok güzel ve transform yeşil anahtarlık verdi. Şöyle bunu bir tane açtık ve MPT ile devam ediyorum. Yine Kar 98'i sona bırakıyoruz. Şöyle ne geldi? Uuu, iki tane kuantum güzel galaktik desen verdi ve hesabı tabi bu desteği açtıktan sonra silahlara bir bakacağız nasıl olmuş falan diye. Şöyle bir okla devam ediyorum ve bundan sonra da Kar 98'i açacağım. İki tane transform kırmızı refleks verdi ve terminator desen verdi ve geldik Kar 98'e. Kar 98'den çok merak ediyorum neler çıkartacağız. Şöyle bir açtım, Kar 98'den kuantum vardı galiba. Ve transform desen geldi. Ve şu transform kırmızı ya da yeşil desenler falan çok geliyor. Şöyle özelleştirmeye girdiğimizde şöyle bir geldik. Şöyle burada bir özelleştirme yoksa buradan bir yapacağım. Biz buna transform çıkarmıştık. Aslında bayağı bir güzel özelleştirmeler var da. Şöyle bir kuantumu da varmış zaten. Yani şöyle bir Kar 98'i var. Ve sevgililer günü deseni de geldiği için onlar da çok güzel. Ve geldik MPT 76'ya. Biz MPT 76'ya kuantum varmış. Oha bak bir sürü kuantum varmış zaten. Ama biz kuantum da çıkardık. O bayağı bir uyumlu desenler kullanıyor zaten ve sevgililer günü deseni cidden tekrardan bakıyoruz. Çok güzel. FNF Pro'ya güzel şeyler çıkardık. Ön eklenti olarak kuantum yokmuş ve kuantumu da biz çıkardık. Güzel o zaman bak. Kuantum çıkarmamıza sevindim. Kuantumu yokmuş. Zaten bu desen de güzel. Şöyle bir yaparsak böyle de güzel ve Türkiye desenli de güzel. Şöyle bir devam ediyorum. Cidden AWP'si de çok güzel oldu. Ve M468'e transform kırmızı desen çıkardık. Arkadaşlar transform kırmızı desenler çok güzel cidden. K3'e geldiğimizde bu da şöyle bir transform kırmızı desen ve sevgililer günü deseni de cidden çok güzel. Bakayım şöyle. Şu bak transform desen de şuraya da kaplıyor ya. Sevgililer günü şuraya kaplası çok güzel olurdu. Şöyle bir bu özel teklifte Boron 2 destesi yoktu. Yani onu fark ettim bak. Bir şey eksikti ama Boron 2 destesi yoktu. Neyse arkadaşlar bu videomuzda burada sona geldik. Video beğendiyseniz alttan like atmayı ve kanala abone değilseniz de siz de abone olabilirsiniz. Ve bu tarz videonun devamını istiyorsanız alttan like atıp yorumlarda devamı gelsin yazmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşçakalın. Bay bay.